Evet sevgili seyirciler, bu hafta Maraton Show'da nasıl star olunur onu tartışacağız sevgili hocam ve konuklarla. Sevgili hocam, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaş, sevgili Şansal, hepimiz hoş bulduk öncelikle. Bir şey hatırlatayım size. Star ölünmez, star de ölür arkadaş. Hocam bir saniye. Beşiktaşlı Tayfur hattımızda. Tayfur, bir futbol star olarak ne düşünüyorsun?
Tansel abi, gerçekten biz futbolda starız ama sonuç olarak Beşiktaş'ın başarısı çok önemli. Biz takım oyunu oynadığımıza inanıyoruz. Onun için kaptan olup benim star olmam hiç önemli değil. Bir çok star var yani futbolda.
Evet hocam, bu arada bir starla görüşeceğiz. Emrah, hoş geldin.
Ne star abi? Taş değilim. Toprak değilim. Hele, hele halkın starı. Hiç değilim abi. <laughs>
Evet. Şansal benim ismim. Emrah senin ismin. Sen star olmadım diyorsun, anlamadım. Bu arada Diva geliyor. Diva hoş geldin. Bülent Ersoy geliyor.
Bir star geldi yanınıza. Bir naçizaneyi ubudiyet içinde. Hani stara bir alkış. <laughs> Sonuç olarak ablanız burada büyük bir star. Siz bunu nasıl takdir etmezsiniz?
Evet hocam. Hocam bu saniye, bir saniye, bu saniye dedim hocam. Şimdi konuğumuz, son konuğumuz hocam. Starlarımızdan Mahsun Kırmızıgül. Mahsun hoş geldin.
Hoş bulduk Şansal abi. Bana var ya beni tanımıyorsunuz, beni bilmiyorsunuz. Ben halkın starı olmak için neler yaptım. Ben Diyarbakır'da var ya 15 tane kardeşimle beraber gezerken 15 tane kardeşimle bir tane ekmek düşerdi bizim evlere. Babamız yoktu bizim, anamızla beraber yaşardık biz. Onu bir ekmeği böyle bir tane zeytine bana bana yardım, onu bana bana yardım. Sen nereden bileceksin yoksulluğun, acının, çilesini, yetimsizliği? Ben bu toprağın, ben bu gurbetin, ben bu namusun, ben bu şerefin, ben bu şerbetin oğluyum arkadaş. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere, ve de şerefsizlere yenilmedim. Aha buradayım, ha buradayım.